Piyasa ekranında bu bölümde piyasaları konuşacağız. Avrupa'ya bakacağız. Avrupa'daki bu son e, sıkıntılar, e, derinleşeceği yönünde tahminlerin ortaya konduğu problemler, özellikle ihracatçı boyutuyla ne anlama geliyor? Bu perspektiften de piyasaya bakacağız ama ağırlıklı bugün bu bölümde konumuz T G S Dış Ticaret'in halka arzı olacak. E, T G S Dış Ticaret Genel Koordinatörü Sayın Hikmet Tanrıverdi benim bu bölümde konuğum. Hoş geldiniz Hikmet Bey.
Hoş bulduk.
Öncelikle hayırlı olsun. Halka arz işlem talep toplamı bugün başladı.
Sağ olun.
Yarın devam edecek. Halk yatırım öncülüğünde yapılıyor halka arz. Halka arz fiyatı olarak beş altmış T L. Halka arz büyüklüğü on dört milyon T L. yüzde seksenini siz yurt içi bireysel yatırımcıya tahsis ettiniz. yüzde yirmisi ise yurt dışı ve yurt içi kurumsal yatırımcıya tahsis edildi.
Kurumsal.
Halka arz sonrası piyasa değerinin de kırk iki milyon T L düzeyinde olacağını buradan belirtelim. Tabii e, hayırlı olsun diyorum. Birazdan çok detaylı e, T G S dış ticareti, halka arza ilişkin detayları, sebepleri, gelecek fonun nerede kullanılacağını konuşacağız ama Avrupa'daki sıkıntılar bitmiyor. Devam ediyor. Ee, az önce baktım, Amerika'da on yıllık tahvil faizi bir altmış altı seksen ikiye kadar gerilemiş, son altmış yılın en düşük seviyesi. Riskten kaçan otomatik dolar alıyor, Amerikan tahvili alıyor, Alman on yıllık tahvile para giriyor. Bu risk off modu devam ettikçe bu eğilimde sürecek herhalde. Nasıl görüyorsunuz ortamı, özellikle Avrupa'nın durumu ihracatçıları nasıl etkiliyor? Şöyle önce bir hani e, İTKİB başkanısınız, aynı zamanda bu şapkanızla değerlendirme rica edeceğim.
Şimdi e, yani genel olarak baktığımızda tabii bu Avrupa'daki finansal e, dalgalanmalar elbette ticareti de bir şekilde olumsuz etkiliyor. Yani şu ana kadar e, aşağı yukarı yüzde onluk bir genel toplam ihracatta bir e, daralma olacak gibi bir e, şey gözüküyor. Ama tabii dönemsel olarak da bakmamak lazım. Yani finansal piyasalarda bir hafta çok kötü, ertesi hafta bahar geliyor. Yani insanların tabii buradaki e, bir kere talep tasarruf oranları belki çok önemli Avrupa'da. Bir de bizim Türkiye açısından baktığımızda bizim ağırlıklı olarak e, hazır giyim sektörü olarak baktığımızda ağırlıklı olarak mesela biz Almanya bizde çok ağırlıklı ön planda. Yani birinci sırada Almanya. Aşağı yukarı ihracatımızın yüzde yirmi sekizi civarında kısmı Almanya'ya oluyor. Daha sonra Fransa ve İngiltere var.
Biraz da avantaj tabii.
Şimdi bu üçü zaten e, lokomotif e, ülkeler. Şimdi bunların durumu diğer e, ülkelere nazaran daha iyi olduğu için, hani Yunanistan mesela bizim portföyümüzde çok büyük bir rakam tutmuyor. Yani çok düşük bir e, rakamdaydı. E, o yüzden çok fazla etkileneceğini zannetmiyorum. Ama elbette şimdi halk toplu olarak tasarrufa geçebilecek, belki bir takım şeyler olabilecek ama e, sektör, hem kendi sektörüm açısından hem de diğer sektörler açısından baktığımızda biz Avrupa'da toplam talebin zaten yüzde onlar civarını karşılıyoruz. Yani hazır giyimde yüzde on iki civarındayız. Hani e, pastadan birileri pay kaybedecekse bizim kaybımız daha az olur diye düşünüyorum. Bir de yakın olmamızdan dolayı bu e, çünkü dönemsel konjektürel hareketler çok fazla oluyor. Ben çok etkileneceğimizi e, zannetmiyorum. Bu sene bir miktar belki etkilensek bile gelecek sene bunu çok hızlı bir şekilde e, telafi ederiz diye e, düşünüyorum.
Tabii kurlarda da çok ciddi oynaklığın olduğu bir dönem geçiriyoruz. Ee, ihracatçı bu riski yönetebiliyor mu?
Şimdi tabii ihracatçının burada tek sıkıntısı var. Yani şu andaki gelinen kur oranları aslında ihracat açısından olumlu e, rakamlar. Yani biz tabii sepetin özellikle iki onda e, olmasını düşün, e, bekliyoruz. E, şu anki iki altı, iki yedi idi bugün galiba.
iki sıfır altı, evet. Hı.
Yani iki onlar civarındaki bir sepet bizim için uygun e, olarak e, gözüküyor. Tabii paritedeki değişmeler ihracatçının kur riskini sabitlemesini biraz zorlaştırıyor. Yani özellikle bizim hazır giyim sektöründe yüzde seksene yakın biz Avrupa ülkelerine ihracat yapıyoruz. Tamamen euro ile yapıyoruz. Yani euronun değer kaybetmesi e, o açıdan bizim e, için e, bir tarafta biraz daha e, az kazanmak gibi e, veyahut da karımızdan feragat etmek gibi gözüküyor.
Ki şu anda da öyle bir dönem değil mi?
E, öyle e,
Yani paritenin aşağı gelmesiyle Euro T L tarafında da bayağı bir aşağı hareket olduğunu görüyoruz.
e, şu anda o vaziyette, fakat belki şöyle bir avantajımız olacak. E, Uzak Doğu tamamen ürünlerini dolarla satıyor. Yani Avrupa Birliği şu anda dolarla aldığı ürünler pahalı olmaya başlayacak.
Başladı.
Yani euro ile daha rahat alabildikleri için Türkiye'yi daha çok tercih edebilecekler. Yani tabii burada böyle birbirine girmiş dengeler var. Yani ama sonuçta baktığımızda ben e, çok fazla e, bu sene ihracatımızda çok büyük bir kayıp olacağını düşünmüyorum. Yani en azından artış oranı olmayabilir. Yani e, geçen sene yüzde on sekiz Türkiye ihracatının artış oranı vardı. Hazır giyimde de onlar civarındaydı. Ha, bu artış oranı olmayabilir e, ama çok da eksiye gideceğini zannetmiyorum.
Peki. Tabii sorunların derinleşmesi ihtimaline karşın ihracatçıların bir B planı var mıdır?
E, şöyle Çok fazla bir B planı olduğunu zannetmiyorum. Ee, yani çok fazla da yapacak bir şey yok. Yani neticede e, pazarımız burası. E, tabii bizim şimdi özellikle Rus Rusya pazarı, Doğu bloku ülkeleri pazarımız da ciddi bir şeydi ama şimdi aynı sıkıntılar orada da var. Yani dünyanın genelinde bir e, sıkıntı var. Orada da dövizle yapılan hareketlerde dolayı, yani ruble de orada şimdi ciddi değer kaybediyor. Yani orada da e, mesela bir yavaşlama söz konusu şu anda. E, ama ben bunların e, çok uzun vadeli, çünkü bunu e, ülkeler e, bu para politikalarını veya bu finansal şeyi bu kadar uzun süre taşıyamazlar. Yani bir şekilde birileri müdahale edecek veya e, ufak tefek müdahalelerle tekrar bir moral kazanılıp tekrar e, normal e, yoluna girecek diye düşünüyorum.
Genel piyasalardaki beklenti de bu zaten. Bir şekilde bir noktada bir müdahale gelecek. Gerek E C B'den gerek merkez.
Ya belki şimdi on yedi Haziran seçimlerine kadar, Yunanistan'ın seçimlerine kadar belirsizlik olabilir ama toparlanacak diye düşünüyorum.
Evet, evet. Ama bu bir ay böyle belirsiz bir ay olacak herhalde. Peki yani şunu çok merak ediyorum. Tabii yurt dışı kötü oldukça o mod otomatik olarak bizim piyasaları da etkiliyor. Örneğin İ M K B tarafında elli beş binlerde e, endeks. E, hal böyleyken e, T G S içinde talep toplanmaya başladı. Hani zamanlamayı ben merak ediyorum. Hiç ertelemeyi düşündünüz mü? Yani bu zamanlamayı da böyle birazcık bize anlatırsanız.
Şimdi tabii biz aşağı yukarı e,
Yani algının çok kötü olduğu bir döneme denk gelmesi açısından.
tabii yedi sekiz aydır biz e, bu süreci e, yaşıyoruz.
Evet.
E, tabii elinizde olmayan sebeplerden dolayı süreç e, uzuyor.
Uzadı.
E, bir de bizim bu halka arzdaki e, miktarımız çok büyük bir miktar değil. Yani toplam bizim on dört milyon T L'lik bir satışımız olacak. Ve bu satışın da tamamı şirketin kasasına gireceği için, yani finansal piyasalar bozuk da olsa aslında şirketin kasasındaki değerlenme oranı da o kadar yüksek olacak e, netice itibariyle. Yani o yüzden e, talep tarafında çok fazla sıkıntı olacağını zannetmedik, düşünmedik.
Düşünmüyorsunuz. Peki
O yüzden de e, devam ettik.
zamanı değiştirmediniz, ertelemeyi düşünmediniz.
Yani e, çok da e, bir ara çok daha kötü senaryolar vardı İ M K B için. Yani kırk sekiz binler falan düşünüyordu ki he, e, ama yani elli beş binler falan yine ben normal rakamlar günlük böyle inecek çıkacak ama e, çok büyük sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
kırk üçler dahi konuşuldu. Tabii tabii. Sizi etkilemeyeceğini düşünüyorsunuz. Peki tam olarak bu halka arzda ne amaçlıyorsunuz?
E, şimdi bir kere tabii e, biz e, hem kurumsal olarak şeffaf bir e, şirket haline gelmeyi planlıyoruz. Bir kere bunu e, yerine getirdiğimizde çok daha fazla güvenilir e, firma noktasında olacağımız için bir kere üreticilerimizle olan ilişkilerimiz daha da e, çoğalacak ve ihracatımızı da çok hızlı arttıracağımızı düşünüyorum. Hani bizim e, Çünkü devamlı yeni katılan firmalarımız var. E, finansman imkanlarımız kolaylaştıkça bize katılabilecek, bizden ihracatını geçirebilecek birçok e, firma var. Çünkü firmaların şu andaki aslında en büyük sıkıntısı finansman sıkıntısı. Ha, büyük firmalarımızın bunu belki birçoğu e, kendi e, içinde çözüyorlar. E, ama KOBİ ölçekli firmalarımızda çok ciddi sıkıntılar var. Yani bankalarla olan ilişkilerinde, piyasayla olan ilişkilerinde e, ciddi sıkıntılar var. Biz bunu çözmeye e, bundan sonra daha rahat çözebileceğimizi, e, kaynaklara daha rahat ulaşabileceğimizi e, düşünüyoruz. Yani örneğin mesela bizim şu anda e, dış ticaret olarak doksan milyon dolar e, Exim Banka, Merkez Bankası Reoskont kredimiz var. Libor artı sıfır virgül yetmiş beşte. Yani maliyeti çok düşük rakama geliyor.
Düşün.
Ama bundan önce mesela biz en fazla on milyon dolarlık kullanabiliyorduk.
Hı hı.
E, ama bundan sonra şimdi halka arz edilmiş bir şirket e, şeffaflığıyla, tahmin ediyorum banka limitlerinin çoğalmasıyla bunun belki tamamını kullanıp ihracatçıya aktarabilme e, imkanımız olacak ve üstünden de ciddi olarak bir para kazanacak.
Biraz belki bu noktada e, T G S'nin iş modelini de anlatmak ve konuşmak gerekiyor. Şimdi iki yüzü aşan imalatçınız olduğunu e, biliyoruz. Bu e, halka arzda ya da T G S dış ticaretin içerisinde bu imalatçıların tam olarak fonksiyonu nedir? Yani siz e, T G S dış ticareti halka açıyorsunuz. İmalatçılar aslında sizin bir nevi köprü vaziyet e, fonksiyonu e, görevi üstlendiğiniz müşterileriniz gibi değil mi?
Evet.
Yani
Şimdi bu dış ticaret modelleri aslında bir e, özel statüdür.
evet.
Yani Ekonomi Bakanlığı'nın vermiş olduğu özel bir statüyle çalışır bu dış ticaret şirketleri.
Hı hı.
Bu dış ticaret şirketleri firmaların K D V alacaklarının e, öncelikle alınmasını sağlar ki bu maliye açısından da çok önemlidir. Yani maliye tek tek iki yüz küsur firmayla uğraşmaktansa tek bir firmayı muhatap alması açısından çok önemlidir. Teminat mektubu oranları bu tür firmaların daha azdır. Yani bir firma kendi başına gitse K D V'sini almak istese tabii daha fazla e, teminat mektubu vermek zorunda veya daha fazla komisyon ödemek zorunda, yeminli mali müşavir parası vermek zorunda.
Avantajlar sağlıyor.
Ama bizimle birlikte yaptığı zaman bir kere maliyeti otomatik olarak azalıyor. Bu işler için ekstra bir insan çalıştırmıyor. E, oradan bir maliyeti azalıyor. İkincisi de bizim bu birlikten doğan güçten dolayı yapacağımız e, çalışmalardan dolayı finansman kolaylığı sağlamış olabiliyor. Yani bankadan kredi almaktansa e, işte beş gün, üç gün kala K D V'sini almaya veya yirmi gün kala, bir ay kala e, bizim finansal imkanlarımızın e, doğrultusunda ön ödeme kullanabiliyor, avans hizmeti kullanabiliyor. İşte şimdi önümüzdeki dönemde özellikle ihracatta Yapılan sigorta sistemiyle birlikte e, sigortalı ihracatların avans ödemelerini yaparak hani firmaların hem o dönemde kendilerini döviz kuruna karşı hedge etmelerini hem de e, alacaklarını bir şekilde hedge etmelerini sağlamış oluyoruz. Yani firmaların tek başına gidip her ürününü sigorta yaptırması çok fazla mümkün olmuyor. Yani bir firma bugün on beş bin euroluk yapıyor, yarın elli bin euroluk yapıyor, öbürsü gün tekrar on binlik yapıyor. Bunları parça parça takip etmesi çok zor. Hani bunu biz bir bütün içerisinde ele alıp toplu sigorta yaptırıp bu firmaların avans ödemelerini yaptığımızda firma açısından da avantajlı hale geliyor. Bizim kaynaklarımız da banka kredisinden daha ucuza kaynak bulabildiğimizde banka kredisinden belki aynı rakamlarına gelecek şekilde bir avans kullandırma yaptığımızda firma da bu işten karlı çıkmış oluyor. Şimdi bir de ayrıyeten bu firmamızın yanında bir kardeş firmamız var. yüzde doksan dokuzu T G S Dış Ticaret'e ait olan ki e, şu anki e, şeylerin projeksiyon içerisinde gözükmüyor. E, yani koymadı e, arkadaşlarımız onu. E, orada da iplik ve e, kumaşla ilgili bir ticaret yapıp e, toplu alım yapıp ortaklarımıza veya bu üretici firmalarımıza e, ham madde tedariğini sağlayacağız. Alacaklarına karşılık e, ham madde vereceğimiz için firma en azından çek vermemiş olacak. Bu piyasada son dönemde yaşanan çekle ilgili problemleri aşmış olacağız. Hem alacağını e, bize garanti etmiş olacak veya biz ona garanti etmiş olacağız. Hem de karşılığında ham maddesini alıp daha ucuza mal etmiş olacak.
O zaman e, T G S dış ticareti alan yatırımcı, e, size gelecek yeni hissedarlarınız. E, dolayısıyla e, hani imalatçılarla Avrupa pazarı arasında size doğru gelebilecek bir riski de almıyorlar, doğru mu? Nasıl bir risk aynı zamanda içeriyor?
Şimdi e, genel olarak baktığınızda bu yapı içerisinde e, risk yok. Yani ne bir yurt dışındaki kriz herhangi bir şekilde bizi etkiler, e, ne de içeride oluşabilecek e, bir kriz bizi etkiler. Bizim ancak burada e, avans hizmeti kullandırdığımız firmada çok büyük bir aksilik olursa ki genel olarak da biz onu işte K D V teminatını alarak veya yurt dışı alacağını sigorta ettirerek tuttuğumuzda yani risk limiti çok böyle çok minimize, yani normal bir ticarethanenin e, limitinden daha e, az risk limiti. E, o anlamda pek bir e, risk şeyimiz yok. Bir de bu parayı biz tabii direkt sermaye artışı olarak koyduğumuzdan dolayı yani içeride değerlendireceğimizden e, ve bu firmalarımızın üretimini arttırmada kullanacağı için e, ciddi şekilde de bir avantaj sağlayacak. E, neticede bir hizmet şirketi.
Evet.
E, bilançolarda gözüken borçluluk oranı da e, bizim borcumuz değil.
Belki biraz da onu açmak lazım. Evet evet yani ben e, baktım aslında iki bin on bir yıl sonu bilançosuyla değil mi çıkıyorsunuz ama ilk çeyrek rakamlarınız da e, açıklandı. Burada bakıldığı zaman e, ticari borç beş yüz elli milyon T L düzeyinde gözüküyor ama ticari alacak da beş yüz milyon T L düzeyinde gözüküyor. Belki biraz bunu da açmak lazım.
Bu şöyle, e, firmalar faturalarını bizim üstüm bize kesiyorlar.
Evet.
Biz de yurt dışındaki firmaya e, kesiyoruz.
Hı hı.
Neticede bir taraftan borçluyuz, bir taraftan alacaklıyız. Ama resmi olarak bizim e, firmalarla yaptığımız sözleşmelerden dolayı, yani dış ticaret şirketlerinin statüsünden dolayı burada bizim herhangi bir riskimiz yok. Yani ne alacak kısmında var ne borç kısmında var. Bizim sadece buradaki gerçek, e, ama tabii bilançoda bunu göstermek zorundasınız. Gerçek borçumuz ancak banka borçları ki işte Exim Bank kredisini kullanıp da e, plase ettiğimiz veya avans olarak dağıttığımız firmalardaki e, borç ve alacak ki o da on on beş milyon T L civarı arasında bir rakamdır. E, orada da çok büyük bir şey e, risk e, yoktur.
iki bin on bir e, karınız iki buçuk milyon e, T L düzeyinde, iki bin on iki için e, hedeflediğiniz kar rakamının altı milyon T L düzeyinde olduğunu e, gördüm ben. İlk çeyrek nasıl geçti? Yani nasıl gidiyor, bu hedefe ulaşabilecek misiniz?
Şimdi toplam toplam ihracat hedefimiz de, şimdi biz geçen sene yedi yüz kırk beş milyon dolar olarak ihracatı kapattık.
Biraz da ihracat hedeflerinden bahsedelim.
E, bu sene bir milyar doların üstünde bir hedef e, belirledik kendimize. Şu anda e, ilk üç ayda iki yüz otuz bir milyon dolar yaptık. Genelde ilk üç ayın ve ikinci çeyreğin zayıf geçti ama ikinci çeyrekten sonra üç ve dördüncü çeyrekte ihracatın hızlı arttığı dönemlerdir. Çünkü kışlık ürünler de devreye e, girer. Ee, öyle baktığımızda bizim geçen seneyle oranladığımızda, geçen seneki dönemsel verilerle oranladığımızda bizim çok rahat bir milyar doların üstüne geçeceğimiz gözüküyor ki bir de bu halka arzdan sonra sağlanacak olan güven ve itibarın da çoğalmasıyla çok daha hızlı bir şekilde e, ihracatımızın artacağı ve karlılığımızın artacağını düşünüyoruz.
Evet.
Bir de bizim tabii şöyle bir şeyi de dipnot olarak söylemeyi e, bir borç biliyorum. Yani biz burada temettü politikalarında her yıl ciddi bir şekilde e, belli bir oranda e, uygulayacağız.
Hı hı.
Yani e, belli bir dönem sonra e, uzun vadeli düşünen yatırımcı, özellikle bireysel yatırımcıların e, çok ciddi şekilde bu işten dolayı e, karlı olacaklarını e, düşünüyoruz. E, bugün, bugün içinde işte Halk Yatırım e, liderliğinde on sekiz e, firmanın konsorsiyumunda e, hayırlısıyla başladık. E, Tahmin ediyorum yarın akşam da e, bittiğinde iyi bir sonuçla e, bitirmiş e, olacağız diye düşünüyorum.
Evet. Peki aslında burada bir noktanın daha belki değerlendirilmesi, konuşulması gerekiyor. O da bu halka arzdaki bonus hisse. E, aslında bu bonus e, uygulamaları bir süredir e, var halka arzlarda ama sanırım bu ilk kez bu oranda bir teşvikle çıkıyorsunuz değil mi? Siz yüzde on bonus veriyorsunuz. doksan gün halka arzdan alıp da tutan yatırımcı için hani kısmen tutması dahi buna yetiyor değil mi?
Yok, e, kısmen değil, doksan gün tutması gerekiyor.
Hayır hayır yani yüz lot aldı ama hani elli lotunu sattı, elli lotunu tutsa bile o doksan gün sonunda evet evet.
Tabii tabii iste, tutabildiği kadar, tabii tabii. Yani ne kadar tuttuysa bizim amacımız burada zaten bireysel yatırımcıya ulaşabilmek, gerçekten e, yatırım olarak e, alacak insanlara ulaşabilmek.
Evet.
Ve biz bu yatırımcıların da bu işten dolayı yani e, çocuğuna bırakabileceği bir kağıt gibi görmesini e, bekliyoruz.
Evladiyelik diyorsunuz. <laughs> Evet.
Çünkü netice itibariyle bu şirketin e, tabii yani çok belki kesin konuşmak çok doğru değil ama bu tür şirketlerin e, kolay kolay e, şeyi e, problemli hale gelmez.
Evet.
E, devamlı temettü dağıtacak ve e, para kazanacak bir e, şeydir.
Nasıl bir temettü politikası?
Yani çok büyük risklere girmedikten sonra.
Ne kadarlık bir temettü verimi e, örneğin?
Yani biz yüzde yirmi civarında e, her yıl e, temettü vermeyi planlıyoruz.
Hı hı.
E, bilmiyorum arkadaşlarımız onu yazdılar mı, hani bir taahhüt olur diye belki ama e, biz bunu şifahi olarak da kendimiz deklare ediyoruz. E, İnşallah da onu e, yapacağız diye umuyorum. E, ve tabii şirket bu paranın içeri girmesiyle de çok hızlı e, bir büyüme ivmesi. Çünkü e, kaldıraç etkisi bizim tarz şirketlerde çok rahat kullanılabiliyor. Yani şirketin çünkü bir sabit yatırımı yok, herhangi bir şeyi yok. E, o yüzden direkt finansmana etki yapıyor e, ve e, kaldıraç etkisiyle ciddi bir finansman getirisi olacak diye düşünüyorum.
Gerek iş hacmi gerek karlılık anlamında daha ciddi hedeflere doğru o zaman şirket gidecek. Peki son, evet.
Yani iki bin yirmi üç yılında beş yüz milyar dolar hedefe de düşündüğümüzde yani bizim ihracatımızın o iki bin yirmi üç yılında, yani ben çok daha fazla düşünüyorum ama arkadaşlarımız üç milyar dolar diye yazmışlar e, projeksiyona. Yani ve projeksiyonlar e, çok muhafazakar şekilde e, yapıldı.
Peki. Kalıyor.
Biz çok daha iyi rakamları göreceğiz projeksiyonlardan.
Peki. Son sorum da e, bir halka arz daha gelecek galiba değil mi? Etiler Marmaris Büfe. S P K'ya bu konuda başvurdunuz. Çok kısa bir son durumu da sorabilir miyim ben?
E, Aşağı yukarı aynı dönemlerde başladık.
Ne zaman? Evet.
Herhalde o da on beş yirmi gün sonra e, inşallah ikinci halka arzımız olacak.
İkinci halka arzda yolda Etiler Marmaris. yüzde otuz üçünün galiba halka arzı planlanıyor değil mi?
yüzde otuz üç. yüzde otuz üç. Ee, biz artık yani kurumsallaşan e, firmaların, ki biz bir örnek de olmak istiyoruz aslında. Yani her iki kurumda da örnek de olmak istiyoruz. Artık e, kurumsallaşmayı düşünen, şeffaf olmayı düşünen firmaların da e, yavaş yavaş borsaya gelmesini, e, şeffaf bir e, görünüm almasını da e, bekliyoruz.
Evet. Peki.
İnşallah biz de iyi bir örnek oluruz.
Efendim e, teşekkür ediyorum ve hayırlı olsun diyorum. Halka arz sonuçlarını bize takip edeceğiz. T G S Dış Ticaret Halka açılıyor. Talep toplama bugün başladı. Genel Koordinatör Sayın Hikmet Tanrıverdi bu bölümde konuğumuz oldu. Merak ettiklerimizi sorduk. Sizlere kolay gelsin diyorum.
Ben hem ortağım hem genel koordinatörüm e, aynı zamanda.
<laughs> Evet efendim. Peki. Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Teşekkürler.
Ee, kısa bir araya gidelim biz şimdi, aranın ardından piyasaları konuşacağız.